Dilek Hanım'ın sorusu, hava nemlendiriciler için bilgi verir misiniz? Bu konu, bu güzel bir soru. Hava nemlendiricisini çok abartılı bir şekilde kullanmanın bir anlamı yok. Ve aynı zamanda hani illaki de herkesin hava nemlendiricisi, buhar makinesi almasına da gerek yok. Bunlar gerçekten aileler için büyük bir maliyet ifade ediyor. Ama belki çok sık enfeksiyon geçiren, sıkıntısı olan çocuklarda soğuk buhar makinelerini tavsiye ediyoruz. Yani sıcak buhar veren makineleri pek tavsiye etmiyoruz. Bu arada fayda vereceğim, çocuğu buhar makinesiyle rahatlatacağım diyerek o buhar makinesini çocuğun yanına çok yaklaştırmamak gerekiyor. Bir hani nargile gibi o çocuğa bütün gece boyu buhar altında tutmamak gerekiyor. Genellikle odanın en uzak köşesine o buhar makinesini koymak ve odanın bir miktar nemlenmesini sağlamak gerekiyor. Bütün gecede çalışmasını tavsiye etmiyorum. Aralıklı olarak bu buhar makinesini sonlandırmak gerekiyor.